Evet, Sayın Oğuzhan Asiltürk'ün bu ifadelerini dünkü yayınımızda da e, ekrana getirmiş ve hatta eleştirmiştik. Üzerine de yorum yapmıştık. Bu kadın hakları, madın hakları diye adeta küçümseyen, adeta bunların önemli bir şey olmadığını, önemli bir gündem konusu olmadığını, yani siyasi pazarlıklar sürecinde bunların e, ihmal edilebilecek konular olduğunu ima eden açıklamalardı. Doğal olarak İstanbul Sözleşmesi'ni ve onun devamı olarak, ona bağlı olarak e, çıkartılan altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı ve onun toplumsal hayatımızda kadınlar için ve tabii bütün toplum için ne kadar önemli olduğunu savunanların tepkisine yol açtı. O isimlerden biri de avukat Sayın Tuba Torun, şimdi canlı yayın konuğumuz oluyor. Tuba Hanım, iyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar, merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Oğuzhan Bey'in sözlerini dinleyince neler hissettiniz? Anladığım kadarıyla kadın hakları savunucuları ve bu İstanbul Sözleşmesi'ne adeta gözünün içine bakarcasına savunan, üzerine titreyen e, kesimden nasıl tepkiler geldi?
Ee, yani bu sözleşmeyi hala bugünün iki bin yirmi birin Türkiye'sinde tartışıyor olmamız, e, hepimiz için, yalnızca kadınlar için değil, Türkiye için gerçekten acı ve utanç verici aynı zamanda. Biliyorsunuz, e, bu yaz, neredeyse bütün yaz, özellikle Temmuz ayında yoğunlaştı. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilip çekilmemeyi tartıştık biz. Fakat, e, bu çekilme tartışması, e, siyasi iktidar bakımından olumlu sonuçlanmadı. E, İstanbul Sözleşmesi iki bin on bir yılında siyasi iktidar tarafından onun zamanında hevesle imzalanmış bir sözleşme. Çünkü öncesinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından, e, Opuz kararı, yani Türkiye'yi cezalandıran, kadına yönelik şiddet, şiddetten dolayı ilk kez cezalandıran bir karar çıkmıştı. Ve aslında o kararın utancıyla imzalanmış bir sözleşmeydi. İstanbul Sözleşmesi'ni maalesef ki şu boyutta tartışıyorlar. E, bu sözleşme eşcinselliğe özendiriyor, eşcinselliği yayıyor. E, böyle bir, e, tırnak içinde bu cümle etrafında dolanan bir, e, ben ona çamur atma diyorum. E, bunu şeyden dolayı değil, e, insanların kendini ne şekilde ifade ettiği, ne şekilde yaşadığından dolayı değil. Sözleşmeyi kendilerince karalamaya çalışıyorlar. Ama zaten sözleşmenin tek bir amacı var: şiddeti önlemek. Şiddeti önlemeyi de dört temel ilke kapsamında ele alıyor. Önleyici tedbirler, koruyucu tedbirler, soruşturma, kovuşturma ve bütüncül politikalarla hareket etme ilkeleri çerçevesinde ele alıyor. Ve dördüncü maddesinde şunu söylüyor.
Dil, din, cins, ırk, hiçbir şey, cinsel yönelim, hiçbir şey, hiçbir etken ayırt etmeksizin şiddete maruz bırakılan kişileri korumakla yükümlüdür devlet diyor. Yani oradaki cinsel yönelim ibaresine takılmış durumdalar ve bunu eşcinselliği yaydığını iddia ediyorlar ve bu şekilde tartışıyorlar. E, bu öne sürdükleri sebeplerden bir tanesi. Ama e, bunun altında temel bir fikir var, fikriyat var. O da şu: kadınların e, erkeklerle kamusal yaşamda, ev içinde, sokakta, her yerde, hayatın içinde eşit olmasını istemeyen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Kadının olması gereken yerin erkeğin yanında olmadığını iddia eden, evde olması gerektiğini, e, boşanmaması gerektiğini, şiddet görse de, öldürülme tehlikesi de olsa boşanmaması gerektiğini, ailesini devam ettirmesi gerektiğini, e, çocuk doğurması gerektiğini, mümkün olduğunca çok çocuk, üç çocuk ve son zamanlarda hatta beş çocuk doğurması gerektiğini iddia eden bir zihniyet var. Yani böyle düşünüyorlar. Tabii ki bunu bu kadar açıktan açığa dümdüz söyleyemiyorlar ama verdikleri bütün mesajlar ve kazanılmış haklarımıza yönelik yaptıkları bütün girişimler, saldırı niteliğindeki bütün girişimler bu yönde. iki bin on yılında e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Boşanma Komisyonu adında bir komisyon kurulmuştu ve iki bin on altı yılında bir rapor çıkmıştı oradan.
Evet.
O raporda yer, yer alan e, bütün önerileri tek tek hayata geçirmeye çalışıyorlar. İstanbul Sözleşmesi de bunun e, temel e, kurallar bütününden biri. Yani e, aslında toplu şekilde kadınların hakkını koruyan e, e, sözleşme diyebiliriz. Avrupa Konseyi Sözleşmesi'dir ve bu sözleşmeden çekilmek hakikaten yurt dışında da itibar sarsıcı bir şey, bir etki uyandıracak. E, dolayısıyla bugün bunu hala tartışıyor olmamız çok acı.
Evet.
Sorsanız e, konuşan kişiye Zafer Bey, e, Oğuzhan Asiltürk'e İstanbul Sözleşmesi'ni açıkla deseniz açıklayamaz. Yani bilmiyorum, dikkat ettiniz.
Evet. Tuğba Hanım, şimdi e, siz de en başta hatırlattınız sözünüzün başında iki bin on bir yılında bu Avrupa Konseyi e, Sözleşmesi'nin ilk imzacılarından biri Türkiye ve e, ülkemizde imzalanmış olması, o zaman da şu an iktidarda bulunan partinin iktidarda olması, yani o zaman da hararetle savunulmuş olması. Hatta ben hatırlıyorum, aradan geçen yıllar içinde iktidarın en tepelerine yakın isimler, Sayın Cumhurbaşkanı'nın eşi, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kızı da bu konuda destek veren açıklamalarda bulundular. Şimdi aradan geçen zaman içinde bir kere sizlerin, yani kadın hakları savunucularının Aslında kadın hakları savunucuları lafı beni rahatsız ediyor. İnsan hakları savunucuları demek lazım. İnsan hakları savunucularının özellikle üzerinde durdukları bir şey sözleşmenin hükümlerinin tam olarak hayata geçirilemediği, uygulanamadığı, altı bin iki yüz seksen dördün işlevsel bir şekilde hayata geçirilemediği. Şimdi geldiğimiz noktada bambaşka bir manzarayla karşı karşıyayız. Anlıyoruz ki bir takım siyasi pazarlıklarda bir pazarlık kozu olarak da kullanılıyor. Bu herhalde en çok endişelenmemiz gereken bir şey güncel anlamda. Ne dersiniz?
Eee, kesinlikle, kesinlikle katılıyorum ama bu, e, kendi siyasi menfaatlerine, siyasi çıkarlarına kadınları, kadınların yaşamlarını, bakın yaşam hakkı noktasında, yani birincil insan hakları noktasında söylüyoruz, e, alet etmektir. Yani kadınların yaşam hakkı pazarlık konusu olamaz. Yani bunu ısrarla söylüyoruz ama, e, İstanbul Sözleşmesi'nin yakasından düşmemekte ısrar ediyorlar. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkınca sanki her şey kendilerince güllük gülistanlık olacakmış gibi düşünüyorlar. Sanki kadınlar istedikleri yerde duracak, her şeye rağmen evliliklerine devam edecekler, şiddete, her şeye rağmen. Ee, ve o hani dünya da erkeklik krizinde. Erkeklik krizi dediğimiz şey şu aslında, bir erk yitimi paniği. Yani eyvah, e, eşitleniyoruz ve, e, gücümüzü kaybediyoruz. O hani ataerkil yapı diyoruz ya, bunun paniği ve bunun paniğiyle de, e, bir günah geç-, keçisi ilan etmeye çalışıyorlar. Bu, bu günah keçisi de İstanbul Sözleşmesi onlara göre. Oysa ki sözleşmenin tek derdi, açıp okusunlar. Yazdığınızda Google'a birinci sırada çıkıyor. Açın lütfen bakın. Sadece şiddet karşısında alınması gereken önlemleri söyleyen bir sözleşme. Bu nasıl bir mantık yitimidir? Ben anlayamıyorum. iki bin on bir yılında imzalanmış, iki bin on dört yılında meclisin onayıyla yürürlüğe girmiş ve uygulanması gereken bir sözleşmeden hala çekilme tartışması yapıyorlar. Bununla, e, kimin gözünü boyamaya çalışıyorlar bilmiyorum ama kendi evet kirli siyasi çıkarlarının aleti, pazarlık unsuru olamaz kadınların yaşam hakkı.
Peki e, Tuba Hanım, e, bu siyasi çıkarlar e, söz konusu olduğunda bunun da pazarlık konusu edildiği, aslında bir şekilde Oğuzhan Bey'in ağzından ikrar edildiği koşullarda siz ne kadar endişelisiniz bundan, e, eski tabirle rücu edilip edilmeyeceği ya da geri çekilip çekilmeyeceği konusunda böyle bir endişeniz güçlendi mi, yoksa her şeye rağmen bunun karşısındaki mücadele buna izin vermez mi?
Ee, ben iç rahatlığıyla ve inançla söyleyeyim, bu sözleşmeden çekilmeyeceğiz. Bu sözleşmeden çekilmek de o kadar kolay değil aslında. Evet, yani belki basit bir fesih maddesi var. Ee, hani beyan ettiğiniz, katıldığınız, imzaladığınız gibi geride evet çekilebilirsiniz. Ama bu sözleşmeden mantık olarak, zihniyet olarak, insan hakları e, bakımından geldiğimiz nokta olarak da çekilmek artık mümkün değil. Şu anda bir spekülasyon, yani ona devam etmeye çalışıyorlar. Aslında bunu konuşturmaya çalışıyorlar, gündemde tutmaya çalışıyorlar. Ve şunu yapıyorlar, bakın biz bunu konuşuyoruz, konuşturuyoruz. E, dolayısıyla sizin istediğiniz şeyleri yapacağız, yapmak için uğraşıyoruz. O yüzden e, tepkilerinizi kesmeyin ve e, bu konuda zinde kalın. Hani bunu yapmaya çalışıyorlar ama etki tepki meselesidir ya. Kadın hareketi hem Türkiye'de hem dünyada baskılar arttıkça, özellikle aşırı sağ popülist yönetimler baskısını artırdıkça ezilen gruplar, dezavantajlı gruplar üzerinde başta kadınlar olmak üzere kadın hareketi de güçleniyor. Ve hiç olmadığı kadar güçlü, hiç olmadığı kadar biliyor artık kadınlar haklarını. O yüzden biz buna zaten geçit vermeyeceğiz. Yazın yapamadılar ve yapamamalarının sebebi ne biliyor musunuz Zafer Bey? Bilhassa bu iddiaları ortaya atanların seçmenleri, kitleleri, yani AK Partili kadınlar, Saadet Partili kadınlar istemiyorlar bu sözleşmeden çıkmayı. Ee, ve KADEM, özellikle siyasi iktidarla aynı doğrultuda e, çalışma yapan bir sivil toplum kuruluşudur. E, KADEM de sahip çıkıyor İstanbul Sözleşmesi'ne. Kendi içlerinden kadınlar, e, vekiller savundu mecliste bu sözleşmeyi. O, o şeyin az önce Oğuzhan Asiltürk'ün söylediği konu da o. Yani işte içimizde bazı marazalar çıktı, işte cahiller, kadın hakları, madın hakları derken aslında o tepkilerden bahsediyor. Ve o tepkileri verenleri, yani bizleri cahil olarak aklınca, yani iki cümleyi bir araya getiremiyor orada. Açsanız dediğim gibi İstanbul Sözleşmesi'nden bir tane madde söyleyemez. Niye karşısınız deseniz alakasız bambaşka şeyler söyler. Az evvel söylediğim gibi kendi çevrelerince kendilerini haklı çıkaracak, e, kesinlikle insan haklarına aykırı e, şeyler, iddialar ortaya atarlar. Ama e, biliyorlar ki bence içlerinden de müthiş bir direnç var karşılarında. Kadın hareketi hiç olmadığı kadar kuvvetli, hepiniz görüyorsunuz. iki bin yirmi yılında üç yüz kadın öldürüldü bu ülkede. yüz yetmiş bir şüpheli ölüm var. Bu ne demek? Kadın cinayeti olup olmadığının e, tespit edilmesi gereken cinayetler arttı. Tesadüfi değil artması. Çünkü cezasızlık arttı.
Evet.
Çünkü yasalar uygulanmıyor. Bunların çaresini düşünüp İstanbul Sözleşmesi'ni uygulayıp rakamları gözleyeceklerine hala körükle gidiyorlar yangına.
Evet.
E, fakat
Sadece herhalde e, haber bültenlerini izlemeleri, kadın cinayetleri, kadına taciz hadiselerini izlemeleri, sadece bunlar bile belki o düşüncedekileri caydırıcı bir etken olabilir diyorsunuz. Tuba Hanım, çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldınız.
ben söz verdiğim için kadınlara.
Sağ olun.
İyi yayınlar.
Sağ olun.